Hayal kurmak güzeldir.
Merhaba, ben Ayça. 5 yaşındayım. Anaokuluna gidiyorum. Kahverengi saçlı, yeşil gözlüyüm. En sevdiğim yemek mantı. En sevdiğim oyuncak ise bebeğim. Resim yapmayı, şarkı söylemeyi, oyun hamuruyla oynamayı çok severim. Ama en çok hayal kurmayı seviyorum. Nasıl mı? Çevremdeki nesnelerin nasıl durduklarını hayal etmeye çalışıyorum. Acaba hangi renk? Şekli nasıl? Neye benziyor? Küçük mü? Büyük mü? Ağır mı? Hafif mi? Nasıl kokuyor? Yumuşak mı? Sert mi? Pütürlü mü? Kaygan mı? Tadı nasıl? En sevdiğim oyun ne biliyor musun? Yukarıya bakın. Ben gökyüzüne bakıp hayal kurmayı çok seviyorum. Elimi yukarıya kaldırıp pofuduk beyaz pamuk gibi bulutları hayal ediyorum. Sapsarı sıcacık güneşe dokunduğumu da. Bu benim en sevdiğim oyun. Bu oyunu en çok Derin ve Boncuk'la oynamayı seviyorum. Derin benim en yakın arkadaşım. Boncuk ise Derin'in yumuşacık, ince sesli köpeği. Derin ile elimizi gökyüzüne doğru kaldırıyoruz. Derin elimi tutuyor ve tıpkı annemle yaptığımız gibi bulutların yerini birlikte buluyoruz. Derin ile pamuk gibi bembeyaz bulutların neye benzediklerini hayal ediyoruz. Derin bana
Şu taraftaki tıpkı koyuna benziyor.
diyor. Elimi tutuyor ve beraber o bulutun şeklini parmaklarımızla çizmeye çalışıyoruz. Bazen bulutlar tavşan şeklinde oluyor. Bazen de ağaç şeklinde. Bir keresinde kutup ayısına benzeyen bembeyaz pofuduk bir bulut vardı. Ben, Derin ve Boncuk her gün parka gidiyoruz. Beraber tahmin oyunu oynuyoruz ve hayal kuruyoruz. Bizim parkımız deniz kenarında ve çok güzel. Parkın içinde yemyeşil ağaçlar ve çimenler var. Denizden esen rüzgar, güneşin tenimizi ısıttığı sıcak günlerde serinletiyor bizi. Hem ağaçların hem de denizin mis gibi kokusunu duyuyoruz. Derin ile beraber kumda oynuyoruz. Salıncakta sallanıyoruz. Ben Ayça. 5 yaşındayım. Resim yapmayı, şarkı söylemeyi ve oyun hamuruyla oynamayı seviyorum. Hayal kurmayı, en çok da pofuduk beyaz bulutların neye benzediğini hayal etmeyi seviyorum. Peki sen? Sen en çok ne yapmayı seviyorsun? En çok hangi hayali kurmayı seviyorsun?